Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoyu gerçekten apar topar çekiyorum. Çünkü bir arkadaşım istedi, bir kankam MSP gösterir misin nasıl giriliyor diye. Oha, şu an simsiyah bir ekran oldu. Durun arkadaşlar, geleceğim. <laughs> Durdurup gelemedim. Giriyor işte, neyse. Böyle giriyor. Eğer kanka işte telefondan falan oynuyorsan veya tabletten böyle girecek. Eğer bilgisayardan oynuyorsa, ben önceden oynuyordum ya Puffing uygulaması sayesinde öyle girecek. Yani ikisi de aynı şey aslında. Şöyle girsin önce. Aa evet. En son kendimin hesabımdaydı. Çabuk olmam lazım çünkü şarjım çok az, bakın. 11'e düşmüş. Bak şimdi kanka, benim önceden çok hesabım vardı. Bakın bunların hepsi hesaplarım. Hepsine giriyorum tabii ki ama en çok bundayım, yani bu hesabımdayım. Şuraya arkadaşlar oturum aç diye şey yapabilirsiniz. Ay pardon. Bunu sileyim. Kendiminkini. Yeni kullanıcı. Ay. Bir saniye. Şöyle buradan yeni kullanıcıya giriyor zaten kendi ilk baş söylüyor. Böyle isterseniz yeni hesabı açabilirsiniz ama ben açmayacağım. Yedek hesabımdan birini göstereceğim. Ya da böyle göstereyim. Evet, şöyle giyindirdim. Şu kısımlardan işte ayarlayabiliyorsunuz. Şu oturum aç'a tıklayacağım. Ay yok yok arkadaşlar, pardon. Hata. Şu pardon, şuna tıklayacağım. Yeni kullanıcıya. Şuradan arkadaşlar görüyorsunuz. Kullanıcı adınız, iki tane de parola var. İkisine de aynı şeyi yazmanız lazım. Şöyle parolayı da yazacağım şimdi. Bakın böyle işte parolayı da yazdım. Hem işte 4 tane harf hem de 2 tane böyle sayı olması lazım. Şifreyi gizlemeyeceğim çünkü yani o kadar da önemli değil. Sonra şu OK'ye tıklıyoruz.
Biraz uzun olacak. Eğer isim yani bu tarz isimler çoksa, yani mesela cici kız yaptığınız bir sürü nick çıkıyorsa o zaman girmez yani büyük ihtimal. O yüzden başkaça bir isim bulmanız lazım. Sürekli denemeniz lazım. Şu an giriyor hesaba. Şöyle bir giriş yapıyor ilk başta ve hediyeler falan veriyor. İşte giriş bu. İşte böyle. Böyle her taraftan hediye paketleri falan çıkıyor. Ki yeni kullanıcı olduğunuz için böyle Star Coin vesaire veriyorlar. Evet. Ve siz de bir level atlıyorsunuz ve sonra hediyeler çıkıyor. Pardon, 2 level atladım şu an. Böyle hediyeler çıkıyor. Seçiyorsunuz. Mesela şu Diamond. Böyle. İşte böyle arkadaşlar. Burada arkadaş kısmı var. Şöyle gösteriyorum. Arkadaşlarınız oluyor. Mesela burada istekler oluyor. Burada arkadaş bul kısmı var. Öyle. Şurada çarkı felek falan var. Bunu çevirdiğinizde Star Coin geliyor. Böyle. Yuppi. Yeah. İsteyen bu hesabı alabilir. Bayağı Star Coin birikiyor. Bir de arkadaşlar şu ayar kısmından bir daha göstereyim. Şu yukarıda gördüğünüz mavi kısma tıklıyorum. Şöyle bir şeyler çıkıyor. Yardım, parolayı değiştir. Mesela bir hesabınızı çalmak istiyorsa değiştirebilirsiniz. Sonra şurada oturumu kapat var. Şöyle kapatıyorsunuz ve yedek hesaba giriyorsunuz. Veya istediğiniz hesaba. Şuradan oturumu kapattığınızda şöyle o hesap sizden kalıyor. Şöyle kalıyor ve istediğiniz şeye girebilirsiniz. Yani hesaplarınız varsa bağlanabiliyorsunuz. Sadece şifresini unutmamanız lazım ki sonra sorun yaşarsınız. Böyleydi. Bu videoyu kankam için çektim. Umarım bu videoyu izlemiştir.